Ben bugün Rishi'nin karısı değilim. Ama yine de buradayım. E çünkü ben de kocamın uzun bir ömrü olmasını istiyorum. Rishi'nin yaşamasını çok istiyorum. Ben neler düşünüyorum böyle? Eğer burada biri Abhishek için değil Rishi için dua ettiğimi bilse o zaman ben... Tanrım! Hayır. Bana neler oluyor yine? Neden kendimi kontrol edemiyorum? Neden? Ben Abhishek'i arıyordum. Telefonu açılmıyor. Bugün bayram ve hala gelmedi. Çok merak ettim.
Çok mu merak ettin? Al konuş. Abhishek.
Alo.
Al, al hadi.
Alo.
Abhishek. Deminden beri seni arıyorum. Başka biriyle konuşuyordun. Neredesin?
Deminden beri beni mi arıyorsun? Biraz önce konuştuk ya, sizi almaya geleceğimi söyledim. Sonra kimseyle konuşmadım. Telefonumun meşgul olması imkansız Tanuca.
Aa, peki tamam. E, ne, ne zaman geliyorsun peki?
Şu an yoldayım, gelmek üzereyim. Bak ben de rol yapacağım. Bugün için özel ceket bile giydim.
E, tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Daha ne kadar yalan söyleyeceksin? Buna devam edecek misin? Yorulmadın mı? Ha?
E, nasıl yani?
Nasıl mı? Ben seni senden daha iyi tanıyorum. Yalan söylediğinde yüzüne yansıyor. Korku ifadesi. Yeter artık. Bugün gözlerinde beni ne kadar sevdiğini yine gördüm ben.
Sen istediğini söyle. Ama bugün hala beni çok seviyorsun.
Sen delirmişsin. Keşke hiç konuşmasaydık. Bırak elimi Rishi. Bırak elimi. Rishi bırak diyorum.
Bıraktım. Git.
Tanuca, bugün önemli bir gün. Ya oruç tutmuyorsun ya da orucunu kocanla birlikte bozmak istemiyorsun.
Nasıl? Ne demek istiyorsunuz siz?
Söylemek istediğim bu özel günde kocanın yanında olman gerekiyor. Ama hayır, sen, sen buradasın. Burada ne işin var? Kocan nerede senin? Hı?
Burada. Karımla neden böyle konuşuyorsun? Rano teyze, sen annemle aynı yaştasın, sana saygım var. Ama bir konuyu netleştirmek gerekiyor. Bugün Tanuca ile bu şekilde konuştun ama eğer bir daha böyle konuşursan ben de senin hoşuna gitmeyecek şeyler söylemek zorunda kalırım.
Abişek.
Ben Rishi Singh Bedi değilim. Karıma hakaret edilirken sessiz kalamam. Onun gibi. Hadi gidelim. İyi misin? Bak, hadi eve gidelim. Bunlara dayanamıyorum.
Natasha'yı da alalım.
Sarayda yaşayan prens Cinderella'nın ayakkabısını bulur.
Çok affedersiniz. Natasha kızım, hadi eve gidelim. Geç oldu.
Olmaz baba. Büyük baba bana Cinderella masalını anlatıyor. Sen de dinlesene.
Baban Cinderella masalını zaten biliyor kızım. Eve gidince ben sana en başından anlatırım.
Olmaz. Ben büyük babadan dinlemek istiyorum. Lütfen, lütfen.
Biraz daha kalın lütfen. Bugün bayram. Kalırsanız ben de çok sevinirim.
Peki o zaman, siz de istiyorsanız kalırız tabii.
Yaşasın. Anne, meyveli süt istiyorum. Büyük baba, sonra ne oluyor söylesene.
Ondan sonra prens Cinderella'nın ayakkabısını alıyor ve bütün köyde o ayakkabının sahibini aramaya başlıyor.
Ahana, bütün hazırlıklar tamamlandı mı? Düzgün yap, olur mu? Çocuklar mahkeme, dava gibi şeyleri bilmezler. Onlar sadece sevginin gücünü bilir. Sevildikleri yerlere bağlanırlar. Dert etme. Otur lütfen. Birazdan gelir.
Natasha'ya meyveli süt yapmak için gelmiştim.
Sen bırak. Ben John'a söylerim. O yapar. Sen oruçlu olmalısın. Yorulursun. Git ve dinlen bence.
Evet, e, oruçluyum. E, sağ ol.
Çok zaman geçti ama hiçbir şey değişmemiş.
Her şey aynı ama sen çok değiştin.
Bırak beni. Sen neden beni takip ediyorsun?
Seni takip etmiyorum. Önüme sürekli sen veya hatıraların çıkıyor. Tam buradan geçerken ışığın titreştiğini gördüm ve
Ve
burada olabileceğini düşündüm.
gereksiz bir konuşma.
Bence gerekli. Yıllardır hiç konuşmadık. Bu oda yedi yıl önce senin bıraktığın gibi. Bu odaya hiç kimse girmedi. Her şey olduğu gibi öylece duruyor. Özür dilerim.
Neden özür diliyorsun?
Arkanda durmadığım için, seninle inatlaştığım için, seni mutlu edemediğim ve sözlerimi tutamadığım için, sana verdiğim hiçbir sözü tutamadım.
Bu konularda daha önce de özür dilemiştin.
Ama beni affetmedin sen.
Sen beni çok üzdün Rishi. Canımı çok acıttın. Ama ben seni bu yüzden terk etmedim. Benimle beraber sen de acı çektin. Bu acı bizi birbirimize bağladı. Acının sebebi aşktı. Ama ben seni bu yüzden bırakmadım Rishi.
Neden bıraktın o zaman söyle.
Her şeyi biliyorsun ama hiç anlamıyorsun.
Anlamıyorsam anlat lütfen, anlayabilirim.
Ben daha kendim bile anlamadım. Yedi sene önce sana bir soru sordum. Niye öyle yaptığını anlamak istemiştim sadece. O zaman cevap vermedin ve hala cevabın yok.
Bak Tanuca, lafı dolandırma lütfen. Daha önce de bin kere sordum, beni bırakıp gitme sebebin neydi söyle bana. Söyle hadi.
Gitmek istedim. O zaman da, şimdi de.
Hiçbir yere gidemezsin.
Elimi bırak Rishi.
Sana gidemezsin dedim.
Elimi bırak. İkide bir tutup durma elimi.
İstediğim zaman tutarım, buna hakkım var. Biz beraber olacağımıza söz verdik. O gün restoranda beni sevdiğini söyledin. Evinize geldiğimde sana yedi yıl önce verdiğim bileziği takıyordun. Bunlara ne demeli? Beni sevdiğinden eminim.
Benim sevdiğim Rishi başka biriydi. E sen başka birisin.
Ben aynı Rishi'yim.
Aynı kişi olsaydın saçımın arasında sindur olurdu.
Konu sadece Sindur mu yani? Tamam o zaman.
Sen, sen ne yapıyorsun? Hayır Rishi, bunu yapamazsın. Bu hiç doğru değil. Bunu yapamazsın. Böyle bir şeyin şakası olmaz. Bana yaklaşma lütfen. Uzak dur benden.
Bugün bunu senin alnına koyuyorum. Alnını benim ismimle süsleyeceğim.
Lütfen. Bunu yapamazsın.
Sen de istiyorsun.
Rishi lütfen yapma.
Sen de istiyorsun.
Her şey çok değişti.
Peki o zaman?
Yeni bir hayatın var Rishi.
İstiyorsun.
Bu çok yanlış lütfen.
İstediğin olacak.
Yapma lütfen. Rishi yapma. Bunu, bunu yapamazsın. Lütfen Rishi. Ne olur yapma. Rishi bunu yapamazsın. Dur. Lütfen dur. Bunu yapma ne olur. Bu şaka değil Rishi. Lütfen. Lütfen.
Özür dilerim.
Bugün saçımda yine Rishi'nin sinduru var. Ve istesem de onu çıkaramam. Tanrım, neler oluyor? Neler oluyor?
Tanuca. Tanuca, orada ne işin var?
Ben eskiden o odada kalıyordum.
Ama artık senin odan değil. Senin asıl odan bizim evimizde.
Evet.
Tanuca, baksana. Şey, babaanne senin burada kalmanı, orucunu burada bozmanı ve beraber yemek istiyor.
Hayır, olmaz. Aslında ben orucumu bizim evimizde bozmak istiyorum, olur mu?
Tamam, olur. Gidelim o zaman. Bak, ay ışığında yüzüme bakmalısın. Ben de senin yüzüne. Seni seviyorum Tanuca.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.